Efendim? Kim? Peki gelsin bakalım. Gel Celil Efendi. Şaşırttın beni.
Aman kızım, buralardan bir geçiyordum. Bir uğrayayım dedim. Bir bakayım. Dilara'mız nasıl? İşe alıştı mı? Kolayladı mı? Başarabiliyor mu? Bir göz atayım dedim.
Sen merak etme, ben başarırım.
Canım ona ne şüphe, ona ne şüphe. Bak bu yanını Alper'le çok benzetiyorum ben seni. O da böyle kararlı, disiplinli, çalışkan, tuttuğunu koparır vallahi. Sizin bu gençler içinde bir tek Bora. Bora çok tembel çıktı. <laughs> Kime çektiyse <laughs> Bora'ya. <laughs> Ama zor be. Vallahi bu işler zor yani. Yani bir yandan yok işletmesi, yok vergisi, yok ne bileyim yasası bilmem. Ha ama bak bir şeye danışman gerekti. Kafan böyle bir şeye çalışmadı diyelim. Alper. İşte o zaman Alper'e soracaksın. Tabii. Ha yeri gelir bana da sorarsın ama bizden geçti be kızım be. Bizden geçti. Biz büyükleriniz olarak bu saatten sonra size ancak ne bileyim manevi destek veririz ya.
Celil Efendi, şirketin avukatı bu işlerimizi çözüyor. İşletme mevzuatları için savcıyla görüşmüyoruz.
Tabii tabii de ben şey için söylüyorum. Yani Alper'in o kadar çok tanıdığı var ki. Çevresi yani. Çok geniş o bakımdan yani.
Tamam, ben görüşürüm onunla. Önemli bir konu var mıydı? Bir toplantıya yetişeceğim de.
Ha yok yok. Sen git git. Bak işine. Ben buradayım ya. Tabii. Sonuçta geçerken bir uğrayayım dedim ben. Misafir değiliz ya ev sahibi sayılırız şurada. Bak sen işine bak bak. Kızı yok et. Beni de unut.
Alper'in babası buraya mı geldi?
Evet. O adamın anlattıkları doğru mu? Hı? Celil'in oğlu Alper'le birlikte misiniz gerçekten?
Evet.
Çok çalışıyorsun. Çok yoğunsun. Hayatta böyle şeylere hiç fırsatın yok diye düşünüyordum. Şaşırdım. Hani ne diyeceğimi gerçekten bilemiyorum. Ne kadar zamandır birliktesiniz?
Uzun zamandır.
Oo. Yere bakan yürek yakanlardan korkmak gerek demek.
Anne öyle deme ya. Tamam özür dilerim. Sana şimdiye kadar söyleyemedim. Fırsat olmadı.
Ne iş yapıyor bu çocuk?
Savcı.
Savcı mı?
Çok iyi bir işi var değil mi?
Şimdi anladım. Celil serserisi oğlunun çok kıymetli bir işi var diye seni gelin olarak istemiyor yanında demek.
Bilmem. Belki kendince haklı sebepleri vardır.
Alper'cim çok iyi oldu ya. Sana ne zamandır sözüm vardı.
Evet Sencer Bey. Sayenizde güzel vakit geçiriyorum.
Uzun zamandır konuşmadık. Bir sorunun, bir ihtiyacın var mı?
Yok Sencer Bey. Her şey yolunda.
Yiğit ne yapıyor? Seni çok yoruyor mu? İşkoliktir o. Bıraksan sabaha kadar çalışır.
Evet öyle ama çok şanslıyım. İyi bir başsavcıyla çalışıyorum.
İyidir, iyidir. Elimde büyüdün Alper. Gözüm hep üzerinde oldu. Yeteneklerini, zekanı hep gözlemledim. Çok kolay takdir etmem bilirsin. Kıstaslarıma göre başarılı olmak çok zor.
Haklısınız. Biraz zor birisiniz.
Bugüne kadar başardın. Bundan sonra da başarılı olacağına eminim. Kapım sana hep açık. Eğer sınırı bilirsen yakınımda olmana her zaman izin veririm. Ki sen bunu bugüne kadar çok iyi bildin. Bu yüzden en yakınıma gelebildin.
Umarım bu durum sende bir tavır değişikliğine yol açmaz.
Bu konuda bir şüphenizin olmadığını gözlerinizden anlıyorum. Cevap vermeme gerek yok sanırım.
Yok tabii, yok. Biraz zaman geçsin bakalım. Daha çok konuşacak şeyimiz olacak seninle.
Onun iyi bir kariyeri var anne. Ben bir işçiyim.
Hadi oradan. O kim oluyormuş da seni beğenmeyecekmiş ha? Alnını karıştırırım ben onun. Sen şimdi söyle bana, bu çocuk seni gerçekten seviyor mu yoksa seninle gönül mü eğlendiriyor?
Anne onun hakkında öyle şeyler söyleme. O beni seviyor.
Sen onu seviyor musun?
Evet. Hem de çok.
İyi o zaman. O Celil ne yaparsa yapsın sizin aranızı bozamaz. Ayrıca ben görüşmenizi onaylıyorum.
Anne yoksa Alper savcı diye mi onaylıyorsun?
Evet, savcı diye onaylıyorum. Şu hayatta kızımın kısa çöpü çekmesindense uzun çöpü çekmesini yeğlerim. Ne var bunda şaşıracak? Ayrıca uçağa binmek varken niye trene binecekmiş benim kızım? Sen benim hayatım nasıl geçti bilmiyor musun? Ben babanla tanıştığım zaman... Nehir, kimse bir genç kızı işi gücü olan bir adamla evlendi diye ayıplamaz. Onu ayıplayanlar kıskançlığından ayıplıyor demektir.
Anne ben Alper'i savcı diye sevmiyorum ki.
Tamam canım. Ha, niye seviyorsan seviyorsun işte. Ben doğru bir adamı seçtiğin için senin adına çok gururlanıyorum kızım. Celil Efendi'ye bakma sen. O oğlu savcı oldu diye havalara girmiş salak. Sen onlardan çok daha kıymetlisin. Nehir, dünyanın neresine gidersen git, hiç kimseden bir eksiğin yok kızım senin.
Anne sen iyisin değil mi? Hasta falan değilsin değil mi?
Niye?
Çok iltifat ettin bana. <laughs> İlişkiyi onayladın. Normal karşıladın. Biraz garip geldi bana.
Ay Nehir, ne zaman kötü davrandım kızım ben sana? Ha bazen sinirleniyorum ama kısa sürüyor onlar da.
Anneciğim, çok teşekkür ederim beni desteklediğin için. Kendime olan güvenimi arttırdın. <laughs> Anne, Alper savcı diye demiyorsun değil mi bunları?